Şşt, la Ulvi.
Hı.
Oğlum şu hırsızlık olayını çok dallandırmasalar ya. Hayır ben Şükufe'ye odak olamıyorum abicim. Anlatabiliyor muyum derdimi?
Anladım, anladım. Cevap. Hani şimdi biz kardeşiz ya.
Evet.
Sen zaten dükkana girmiş olsan bana söylerdin yani.
Lan bardağın sulu tarafını gören Ulvi. Dahiliye diye yanlışlıkla kadın doğuma giren Ulvi. Oğlum sen benim nasıl hırsızlık yapabileceğimi düşünüyorsun lan tabla.
E bir keresinde Nazan'ın çeyizini çalmadın mı?
Lan fiber optik. Çalma mı lan o? He? Nizami çaput. Ben onu ödünç aldım, ödünç koydum.
Ha ödünç. Doğru söylüyorsun ya. Cevo. Ben şimdi sana var ya iftira atmış gibi oldum kardeşim ya.
Guten Morgen.
Bir çay söyleyeyim sana. Ha, yeniden başlayalım. Devir abi çay olmayan herkese benden çay.
Devir abi çay. Devir abi. Bana da.
Oğlum Tintin, herkese çay söylediğinin farkında mısın?
Anam. Ne Devir abi çaylar iptal. Herkese benden çay değil ya.
Olur mu böyle? Hem sen söylüyorsun hem
Oo, tamam tamam tamam. Çay arasın. Herkese benden çay arasın sen. Oo!